Oradan şeker getir ya. Alo. Kantine sahte para mı? Çocuklara bıçak çekip haraç mı? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bir hocam. Hocam siz kimi aradınız? Yo, ben Fatih Ünlü değilim ki. Mustafa Ünlü'yü de tanımıyorum. Siz yanlış aradınız herhalde hocam. E, yo yo, önemli değil hocam. Olur böyle yanlışlıklar. Olur. İyi günler, iyi günler.
Nasıl ya? Sen Fatih Ünlü değil misin? Mustafa Ünlü'nün babası değil misin sen?
Kankan, duymadın mı hocanın söylediklerini? Kantine sahte para vermiş, çocuklara bıçak çekip haraç topluyormuş. Kendi oğlumu sahiplenemedim ya. Şeytan gibi çocuk. Kime çekmiş acaba?
Kime çekmiş acaba?
Vallahi bilmiyorum. Buna ne diyeceğim ya? Avrat arıyor.
Yandın.
Buyur karıcığım. Yo, beni kimse aramadı ki. Yo, okuldan aramadılar beni. Ya karıcığım niye yalan söyleyeyim? Vallahi beni kimse aramadı ya. Ya kendi oğlumu niye sahiplenemeyeyim? Ya bak bebeğim. Bak hayatım. Ya canım. Ya bebeğim deme, karım deme, canım deme. Ya birader o zaman dur da derdimizi anlatalım ya. Hemen eve gelme. Hemen eve gelme. Nereye gideyim? Bok mu var? Sanki çocuğu ben tek başıma yaptım ya. Senin de çocuğun. Bana ne? Bıktım ya arabada yatmaktan ya. Vallahi bıktım ya. Her şey benim başıma patlıyor ya. Ya kanka, akşam bana bir battaniye atarsın değil mi ya? Arabanın içi çok soğuk oluyor ya.
Tabii canım.